Evet arkadaşlar, saçma sapan bir yerden herkese merhabalar. Bugün Xiaomi Mi 4 Ultra scooter'ımın iyi yanlarını, kötü yanlarını, kullanıcı deneyimlerini, bozulabilen yerlerini paylaşacağım sizinle. Öncelikle scooter parasını hak etmiyor, bu bir. İki, bazı yerleri hassas. Örnek vermek gerekirse neresi? İlk olarak stopu. Stopunun camı hassas değil. Stopu su alıyor zaten. Kanalımda bununla alakalı bir video var. Scooter'ın stopu su aldı. Kendi kendine bozuldu. Sonra ben camını açtım. Tamir etmeye çalıştım. Bir işe yaramadı. Ön farı sağlam. Mercekli. Ön farından memnunum. Ön farında sıkıntı yok. Frenleri güzel. 1000 kilometre oldu neredeyse. Balatalarına hala bakmadım. Zaten sadece önde fren var. Arka tarafta elektronik motor freniyle çalışıyor. Onun haricinde 1000 kilometre oldu şu anlık. Süspansiyondan yana bir sıkıntı yaşamadım. Ek olarak sadece yaşadığım tek sıkıntı, tek ve en büyük sıkıntı, kaza yapmama sebep olan sıkıntı kilit mekanizmasının bozulması oldu. O da nasıl bozuldu? Normalde burada bir tane mil var içinde. O mil kırılıyor. <laughs> Ben yolda giderken gidonum kendi kendine katlanıyor. Böyle saçma bir şey oldu. Neyse ki scooter'ın hızı düşük olduğu için, son hızı 25 olduğu için hasar almadım. Ama alabilirdim. Yani o konuda Xiaomi'yi kınıyorum. Xiaomi seni kınıyorum. Bu da bir reklam ya da karalama da değil, ikisi de değil. <clears throat> Cihaz bu şekilde alınır mı? Bence almayın. Zaten sıfırını şu an 48 bin liraya falan satıyorlar kutulu halini. Ama 30 bin liraya millet açılmamış kutu satıyor sahibinden de. Sakın sıfır alayım demeyin. Zaten scooter alırken de Xiaomi bence almayın. Çünkü ne hızı yeterli ne gidişi yeterli. Yokuşlarda ben 90 kiloyum, 1.80 boyum var mesela. Yokuşlarda bana yetmiyor. Reklamlarında sürekli övülüyor ama yokuşlarda beni tatmin etmedi bir türlü. Az sonra sürüşe geçeceğiz. Şöyle bir dışarıdan tekrar göstereyim. Normalde yıkayacaktım ama enayiliğime geldi. Yıkayamadım. Şu şekilde. Ağırlığı 27,5 kilo. Kışın şarjı yaza nazaran daha iyi gidiyor. Tabii ki pilin karakterinden dolayı.
4 tane modu bulunuyor. Şöyle. Ekranda bu arada çok kolay çiziliyor. Buraya telefon koyun falan demeyin sakın. Birincisi yürüyüş modu. Yürüyüş modunda scooter sadece açık. Farları yanabiliyor. Onun dışında 4 ile 5 ile falan gitmiyor yani. D Drive. Drive'da 20 km hızla sınırlandırılmış şekilde. Yavaşlaması da bayağı yavaş oluyor. Sport 25'e kadar çıkıyor. Ama ara hızlanmaları yine çok iyi olmuyor. Sport Plus'ta da elinde ne var ne yok <clears throat> hepsini ortaya koyuyor. Ve gidebildiği kadar gidiyor artık, ne kadar giderse. Şimdi sürüşe geçelim. Şimdi hemen bir sıfırdan 25'e, biliyorsunuz son hızı 25. Sıfırdan 25'e hızlanma çekeceğim. Tabii ayakla ittiriliyor ilk başta. Bu şekilde 25 oldu mu? Şu an 25 oldu, evet. Şu an 25. Bu şekilde eğer kilonuz hafifse ve rüzgar şartları da elverişli ise 70 kilometre boyunca seyredebiliyorsunuz. Bu şekilde yani oturduğunuz yerde şey varsa, bisiklet yolu tarzı bir şey varsa çok rahat gider bisiklet yolunda. Ama trafikte yetmiyor. Eğer diyorsanız ben bununla caddeye çıkacağım, bisiklet sürer gibi aynı gideceğim, bununla o biraz zor oluyor. Oluyor ama biraz zor oluyor. O yüzden o açıdan pek mantıklı bir şey değil. Kedicik. Kaçma, gel buraya. Kaçma. Evet, böyle bir alet arkadaşlar. Şurada bir duraklayalım. Sağda. Şu şekilde. Şu an şöyle hızımı bir 10'a sabitleyeyim. 10 kilometre hızdayım. Ekranı da çekelim. 9-10 civarındayım. Basıyorum sonuna kadar. 25 oldu. Evet.